Merhaba arkadaşlar, Pekiştirme testi ondayız. Ee, birinci sorumuz şöyle. iki bin on dokuz A Y T'de gelmiş bir soru aynı zamanda. Ee, verilen bileşikle ilgili hangileri doğrudur diyor. Cis-trans izomerliği göstermez. Bakın şu ikili bağ karbonla aynı iki tane grup metil grupları bağlandığı için göstermez. Doğru. Bu madde soldan başlayarak numaralandırırsak üç, dört, beş, iki metil, iki penten olarak adlandırılır. O yüzden yanlış. Buna biz H B R koymuş olsaydık, beş tane karbonumuz vardı. Şurada da tepesinde de vardı. Şu pi bağı açıldı. Hidrojen, hidrojenin çok olan şu karbona, brom da bu karbona bağlandı. Madde olarak iki bromo iki metil pentan bileşiği ana ürün olarak meydana gelmiştir. Doğru cevap D'dir. İkinci sorumuza bakalım. Hangisinin geometrik izomeri vardır? Propen. Şimdi propen arkadaşlar şöyle bir yapı. Aynı karbonda e, iki tane hidrojen aynı grup olduğu için bunda olmaz. iki büten, bakın şöyle hidrojen hidrojen e, metil metil grupları olabildiği için bunda vardır. iki metil iki büten acaba olur mu? iki metil iki büten dediğimizde şu karbonda aynı grup bağlı. O yüzden olmaz. Etil klorür zaten alken değil. Bir büten, bir büten böyle iki üç dimetil demiş. Şu zaten bir büten olduğunda buralarda aynı grup zaten taşımış oluyor. Bunda da olmayacaktır. Cevap B seçeneğidir. Üçüncü sorumuz siklopentan bileşiğin izomeri olan alken. beş karbonlu alken olacak elimizde. Şöyle olabilir mesela. Bir büten olabilir, iki büten olabilir. Hangileri doğrudur? S P iki hibritleşmesi yapan karbon atomu içermek zorundadır. Cis-trans izomerisi eğer iki pentense olabilir. Molekül formülü C beş H on olacaktır. C N H iki N olduğu için doğru cevap B'dir. Dördüncü sorumuz. Hidrokarbonla ilgili bilgiler veriliyor. Hangisidir diye soruyor. Açık zincirli yapısında S P iki hibritleşmesi yapan karbon içeriyor. Yani ikili bağ yapan karbonları olacak. Buradan D'yi attık. Diğerleri olabilir. sıfır virgül bir molün yanmasından sıfır virgül dört mol karbondioksit oluşturuyor. Dolayısıyla bire dört karbon. Yani içinde dört tane karbon olmalı. A da gitti. E de gitti. Cis-trans izomerliği gösteriyorsa C olmaz. Çünkü şu karbonun aynı iki tane grubu var. Cevap B'dir. Hangisi yanlıştır demiş bileşiklerle ilgili. İki madde. Birincisi cis iki büten.
İkincisi de trans iki büten bileşiğidir. Her ikisi de bromlu suyun kızıl kahverengini pi bağı içerdiği için karbonlar arasında giderir. Ee, birer molleri mesela eşit molleri birer mol H iki ile tam doyurulur. Doğru. X cis, Y de transtır dedik. Burada kaynama noktası büyük olan X'tir Y'den. O yüzden uçuculuğu e, Y'nin fazla, X'inki daha azdır. O yüzden gitti bu. H C L katılırsa aynı ürün meydana gelmiş olacaktır. Doğru cevap D'dir. E, bu formüllerle ilgili hangileri doğrudur demiş. E, bir kere X maddesi bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, iki, üç, dört. Bunların bir kere üçünün de dört karbonu sekiz tane hidrojeni var. Karbon yüzde bileşimleri aynı olmak zorundadır. X ve Y'nin kaynama noktasına bakarsak bu trans izomeri, bu da cis izomeri. Cis'inki daha yüksektir. Y'ninki daha yüksek olmalıydı. X ve Z trans demiş. Hayır. Z'de cis trans izomeri yoktur. O yüzden yanlış, doğru cevap A'dır. Yedinci sorumuz. Kimde cis trans izomerliği vardır? Aynı grup taşıdığı için olmaz. dört de farklı olduğu için bunda da olmaz. Aynı grup taşıdığı için olmaz. Aynı grup taşıdığı için olmaz. Cevap E seçeneğidir. Hatta bu e, ne? Cis şeklinde okunurdu bu maddemiz. Cevap E'dir. Hangisi kesinlikle yanlıştır diyor. sıfır virgül bir molü dört virgül iki gram olan hidrokarbon. bir molü kırk iki. Bu C üç H altıdır. C üç H altı kırk iki. Ee, şimdi bu sikloalkan olabilir veya propen olabilir. Şöyle bir şey. İkisinden biri. Doymamıştır. Kesin değil. Sikloalkan olabilir çünkü. Geometrik izomeri vardır. Kesinlikle yanlış. İkisinde de çünkü geometrik izomerlik yok. Bir tane molekülü bir tane pi, sekiz tane de sigma bağı içerir. iki. Toplam atom sayısı eksi birdir. E, sigma bağı sayısı üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz tane atom var. sekiz sigma bir bağı, bir pi bağı içerebilir. Bu da kesin değil. Olabilir ama kesin yanlış olan yalnız birdir. Dokuzuncu sorumuz. E, bunun trans dört metil iki penten olması için X, Y, Z grupları ne olmalıdır diyor. Önce bu maddeyi bir çizelim. Pent iki N'miş. Pent iki N. Şöyle pent iki N. dörtte metil olacak. bir, iki, üç, dört. Şu. Bunun e, trans olması için hidrojen bir buraya bir de buraya takacağız. Şurada bir metil olacak. Bir de şöyle bir izopropil grubumuz olacak. Şimdi şu grubumuz zaten gözüküyor. Dolayısıyla şu ikisi eğer Y'ye C H üç dersek, mesela buna C H üç dersek, o zaman Z'nin H olması lazım. Bakın transladık şu anda. Bu C H üç ise bu zaman bu da C H üç olmalıdır. Buna göre cevabımız D olur.
Son sorumuz. E, X trans iki büten ile geometrik izomerdir. X cis iki büten olduğu için transla trans iki bütenle geometrik izomeridir. Doğru. Y ve Z biri sikloalkan, biri alkan doymuş hidrokarbon. Bu da doğru. X'teki bağ açıları, şuradaki bağ açıları yaklaşık yüz yirmi derece. Şu C H üçteki, şurada C H üç ya arkadaşlar. S P üç yapan karbonlardaki oradaki bağ açıları da yaklaşık yüz dokuz buçuk derecedir. Kütlece yüzde bileşimleri. Şimdi bunun e, formülü nedir? bir, iki, üç, dört. dört karbona on iki. Yok, dörde sekiz. Alken çünkü. dörde sekiz. Tamam. Bununki dörde sekiz. Bununki dörde on. Dolayısıyla hidrojenin çok olan Z'nin karbon yüzdesi en e, büyüktür demiş. X ve Y'nin bir kere karbon yüzdeleri aynı ama e, bunun daha Z'den daha fazla olmaları lazım. Yani şöyle olmalı. X Y'ye eşit tamam ama Z'nin hidrojeni fazla. O yüzden karbonu daha küçük olacaktır. Şöyle olmalıydı. Cevap D. Üçü de e, homolog seri zaten hem alkanlarda hem de alkenlerde homolog seri vardır. C H iki kadarlık fark vardır denir. Doğru cevap D'dir. Bir sonraki testte görüşmek dileğiyle.